İyi günler arkadaşlar. Bugün size DLL hatasının çözümünü nasıl düzeltebiliriz, onu göstereceğim. DLL hatasını nasıl çözebiliriz? İlk öncelikle Google'a güvenilir bir site olan, yani istediğimiz her DLL'yi bulabileceğimiz ve en güvenilir site olan dll files, dll-files files.com sitesine girdikten sonra bize burada istediğiniz her DLL'yi bulabileceğinizi söyleyebilirim size. Eğer DLL'nin ismini biliyorsanız, yani tam ismini buraya yazarak, mesela atıyorum kernel kernel.dll, buna yazdığınız zaman size kernel.dll'nin hemen direkt sitesine bulunduğu dosyayı gösterecek. Download and install mesela. Download and install kernel.dll ya da baş harfinden K tıkladığımızda burada K ile başlayan bütün DLL'leri bulabilirsiniz. Kernel.dll'yi ben burada indirmişim zaten. Tekrar indireyim göstermek amacıyla. Ondan sonra download yazısını tıkladığımızda kernel şeyini DLL'si indirmiş oluyoruz. Kernel.dll'yi <clears throat> masaüstüne attığımızda daha sonrasında kernel.dll'yi bilgisayarım C'ye giriyoruz. C klasörüne. Daha sonra Windows klasörüne tıkladığımızda burada System 32 klasörünü açacağız. System S'ye basarak System 32 burada. Daha sonrasında System 32 klasörünü açarak kernel.dll DLL'yi System 32 taşıma yeri System 32 mesela. Buraya attığımızda zaten bende varmış gördüğünüz gibi. Taşı ve değiştir. Yani direkt siz attığınızda bunu söylemeyecek. Bunu yaptığınız zaman DLL hatasından kurtulmuş olursunuz. Fakat yine DLL hatası kurduğunuz programda veya oyun yine DLL hatası veriyorsa şunu yapın. Atıyorum GTA 5 yüklediniz ve buraya yüklediğiniz zaman System 32 dosyasına yüklediğiniz zaman yine aynı DLL hatasını verdi. Yapacağınız şey tekrar buradan, yani buradan dediğim GTA 5'i nereye yüklediniz? Atıyorum yerel disk D, buradan GTA 5. Şöyle yeni bir klasör göstereyim. GTA 5. Siz bu klasörün içinde GTA 5'in yani datasını bunun içinde falan. Daha sonra GTA 5 klasörünü açıp kernel.dll'yi yine aynı şekilde bunun içine atıyoruz. Ve bu sefer sorun bilgisayarımızdan, yani açtığımız programı tekrar oyun veya programı kullanılabilir halde DLL hatasını çözmüş bulunmaktayız. Bu bir web hayvan bloğunun yazarının anlatımıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.